Evimde oldu.
Aa, evimize ne olmuş anneciğim? Kurbağalar, timsahlar, yılanlar, örümcekler, her şey.
Ben Spiderman olacağım.
Evet, hemen Spiderman'i çağıralım. Örümcek adamı çağıralım arkadaşlar. Biz örümcek adamı çağırırken siz videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar ve işte örümcek adam geldi. Örümcek adam bizi bütün böceklerden kurtaracak. Evet örümcek adam.
Çıkıyorum.
Evet, çıkmadan nasıl olacak? Çabuk çabuk at onları yere anneciğim. Örümcek adam, pardon anneciğim dedim sana da. Ay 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 ay. Attın mı hepsini yere?
Başka da yok.
Başka da yok mu? Örümcek adam evin içine de gir bakalım. Belki evin içinde de vardır. Atla bakalım. Pencereden mi gireceksin?
Yok.
Yok mu? Aa. Yılan hareket ediyor sanki.
Ben, ben kurtardım.
Sen kurtardın. Örümcek adam. Ay, ağ attın. Ay arkadaşlar, ağ dondurdu. Yılanı da dondurdu. Evet, nasıl ağ atıyorsun örümcek adam? Bir daha tırman bakayım Spiderman.
Çıkıyorum.
Tırman Spiderman. Ay nasıl tırmanıyor bu Spiderman ya? Ay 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 ay. Böyle mi tırmanıyorsun?
Evet.
Ağlarınla. Aa, ne kadar güzel tırmandın öyle.
Çabuk.
Çabuk nereye?
Gideceğim. Başka bir yere yapacağım.
Başka bir yere.
Bir biraz bitirelim.
Tamam, biraz ittirelim. Ne kadar güçlü bir erkek ya. Nasıl güzel güçlüsün sen öyle hep Spiderman. Oradan da çıkacaksın. Aman Allah'ım, oradan çıkmasan mı acaba? Neler yapıyorsun?
Atıyorum.
Ay ağ attı. Evimize ağ, bana da atıyorsun. Yok canım. Şimdi yerdeki böcekleri toplayalım o zaman Spiderman. Onları içeri götürelim.
Sonra da Hulk.
Bilemiyorum, hadi bakalım.
Tamam.
Topladıklarını bana verebilirsin.
Dur dondurayım. Her örümcek dondu.
Ay dondur hepsini. Dondur dondur dondur. Dondur ki bize bir şey yapamasınlar. Tamam.
Dondurdum.
Dondular. Şimdi getir bakalım anneciğim onları.
Dokuz zaten yaşıyor şu.
Ay.
Yaşıyor.
Dondurduk arkadaşlar. Sadece dondurduk. Hepsi yaşıyor yoksa. Getir yılanı da.
Bebek.
Evet, yılanı da getir anneciğim.
Pokus pokus yapacağım canlansın.
Ah, canlandı. Ağı çözüldü. Dilini çıkarıyor. Hadi yılanı getir şimdi. Hadi bakalım.
Yaşıyor.
Evet, yaşıyor. Aa, geliyor, sakın ha, sakın sokmasın beni.
Geliyor.
Sakın. Sakın. Aa! Arkadaşlar yılan beni ısırdı.
Bakar mısınız şunun dişlerine? Ay örümcek.
Ben sürdüm.
Evet, örümcek mi o? Örümcek adam büyük bir örümcek yakaladı.
Evet, ben öleceğim.
Evet. Bulut'un örümceği. Ve yeşil bir kurbağa. Hadi bakalım şimdi odamıza gidelim. Bunları Bulut nereye? Odaları karıştırdın. Oda burada. Gel.
Dur, yiyeceğim.
Şimdi, şimdi bunları odamıza koyalım. Böcekler burada yaşasınlar. Örümcek adam, istersen sen gidip başkalarını kurtarabilirsin. Bize Bulut lazım, tamam mı?
Tamam.
Bay bay yap istersen bize.